Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugün sizlerle bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler tam şu anda ne durumdalar? Bakalım sizinle ilgili ne düşünüyorlar? Size dair hangi duygularda, hisleri neler ve bir plan var mı? Bakalım bir eylem planı var mı? Ya da ne yapmayı istiyorlar diye de sorabiliriz. Çok attı kartlar. Evet, kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler içinde geçerli olacaktır arkadaşlar. Niyetlerimi her zaman zamansız bir zamana niyetle alıyorum. Çünkü biliyorsunuz enerjinin zamanı yok. Buradaki mesajlar size ne zaman akması gerekiyorsa siz bu videolara belki de o zaman denk geliyorsunuz. O yüzden niyetlerinizi alın. Buradan akacak olan mesajlara kendimi açıyorum. Tunay Hanım da bana kanal olmasına niyet ediyorum deyin ve kartlara odaklanın. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişileri de şöyle bir gözlerinizin önüne getirin. Ona sorun. Benimle ilgili ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun, bana dair ne yapmak istiyorsun diye ve inşallah buradan akan mesajlarda sizlere doğru rehberlik verir diyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Ne düşünüyor aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler size dair? Ne hissediyor? Ve ne yapmak istiyor? Şu gelmek istedi. Şu kartı çok merak ettim. Şunu da alacağım. Evet, adalet kartını verdi. Destenin altında aslında genel enerjiye yönelik böyle bir şey var. Size karşı adaletli olmak istiyor olabilir. Sizden özür dilemek istiyor olabilir. Bazılarınızın belki mahkemelik süreçleri vardır. Hani belki bununla ilgili bir takım mesajlar bize burada vermeye çalışıyor da olabilir kartlar. Ama burada eğer hakkaniyetsiz bir mesele aranızda olduysa siz ya da o ilahi adaletin <laughs> hani pençesine de düşmüş olabilirsiniz. Burada adil olan konular aslında yaşanıyor gibi.
Ya da yaşanacak ya da yaşanması gerekiyor. Bunu istiyor da olabilir karşı taraf. Sizin belki bir adalet beklentiniz vardır. Bunu da söylüyor olabilir. Tagral. Şimdi Tagral birazcık böyle bencil bir enerji verdi burada. Bencil, egoist, burnu düşse yere eğilip almayan, üstten üstten bakan, kibirli kibirli, ukala ukala <laughs> konuşan. Hani nasıl anlatılır Tagral daha başka? Hani böyle ama bir yandan da gözü de arkada kalmış, hani hiç de oralı değilmiş ama gibi de bir durum var burada. Ya bu kişilerin genel tavrı bu. Bu noktada size bir haksızlık yapıyorlar. Çok bencilce davranıyorlar. Çok egoistçe davranıyorlar. Çok üstten bakan bir havaları da olabilir gerçekten. Hani ya bu noktada bir haksızlık yaptılar ya da şu anda aslında bir adalet beklentiniz varsa bunu belki de yerine getirmek isteyen ama hala daha bu enerjiyi yayan bir el enerjiden bahsediyoruz. Tagral, bakın burada yakut elementinin sembolü vardır. Tagral aslında aşık bir el enerjiyi de anlatır. Çok aşık ama çok aşık olduğu halde böyle biraz böyle narsist bir enerjiyi de anlatır. Peki bunu alalım. Bakalım. Hissi tercüman kartlarımız da bize birazcık hislerinden bahsetsin. Pusula ne diyor? Yönünü kaybetme, kendini arama, doğru yolu bulma, yön seçme. Yönünü kaybetmiş, doğru yolu bulmaya çalışan, yönünü seçmeye çalışan, kendini bulmaya çalışan bir Tagral var sanki burada. Bir şekilde belki de işte aranızda artık özür mü dilenecek? Ya da hani kefeler mi dengelenecek? Etekteki taşlar mı dökülecek? Belki bununla ilgili de bir çıkış yolu arıyor da olabilir. Hani size öyle bir şey yapmıştır ki aslında size nasıl ulaşacağını, nasıl gönlünüzü alacağını bilmiyor. Buna rağmen hani böyle boynunu eğmek yerine burnunu dikmek derler ya. Hani burnu dikik havada hala size karşı böyle bir enerji yayıyor gibi hissettirdi bu kartlar bana açıkçası. Peki bakalım neler düşünüyor sizinle ilgili? <laughs> Çok büyük ikilemler var bence zihninde. Bitti mi bitmedi mi? Dost muyuz düşman mıyız? Hani şu da olabilir. Bittiyse biz şimdi dost muyuz? Dostluğumuz baki mi? Dostluğumuz da bitti mi? Burada biten bir hikayenin içinde olabilirsiniz. Size gerçekten bir haksızlık yapıldıysa, yönünü kaybetmiş, böyle ne yapacağını bilemediği için de egosunun altına sığınan bir enerji aslında zihnen sizinle ilgili gerçekten bir ikilem yaşıyor. Dost kartı diyor ki iyi geldiğini düşündüğüm birinden yardım almak. Artık yardımlarım bitti mi? Bana desteğin bitti mi? Manevi destek, derdini paylaşacak birine ihtiyaç duymak. Hani bitti ama biz birbirimizle tekrar dertleşebilecek miyiz? Onun dostluğunu da kaybettim mi? Kaybetmedim mi? Böyle bir zihinde böyle bir şey var. Yani sizin tarafınızdan tamamen bitip bitmediğini merak eden, buna sanki inanamayan bir hali var. Kupa Şövalyesi, Eprahat ve Kelebek. Şimdi Kelebek diyor ki olgunlaşmak, dönüşmek, hayatında ciddi değişimlerin yaşanması. Eprahat olgun bir eril enerjidir zaten. Burada hani belki bu kişiler bir olgunlaştılar. O yüzden şu anda tam bir Eprahat gibi olgun, hani nerede ne yapacağını bilen, biraz zeki de bir enerjidir. Analitik de düşünür, stratejik de hamleler yapar. Ama hayatında ciddi değişimler yaşanması diyor. Hani ciddiyet var burada. Olgunca alınan kararlar var. Ve bir şekilde dönüşen de bir enerji var. Duygusal bir enerji var arkadaşlar. Kupa Şövalyesi. Bir şekilde duygusal bir adım atmak, olgunca hamleler yapmak, ciddi hamleler yapmak, belki ciddi tekliflerle gelmek ve bir şeyleri dönüştürmek, hayatında bir şeyleri duygusal enerjisiyle birlikte dönüştürmek isteyen ama biraz stratejik olmalıyım diyen, çünkü benim kafam çok karışık, yani bizim aslında dostluğumuz da bitti mi acaba diyen biri var.
Aziz, süpürge, yelkenli. Şimdi Ebrahat aslında bir babalık enerjisidir. Burada Aziz de bir babayı anlatabilir. Yelkenli yer değişikliği, taşınmak, hayal ettiğin yerde veya hayatta olma arzusu, Aziz ve süpürge. Şimdi bu kişilerin hayatında gerçekten onları duygusal hamlelerini etkileyen babaları olabilir. Babalık enerjisi taşıyan birisi olabilir. İşte bu ne bileyim bir abidir ama babası gibidir, sözünden çıkamıyordur. Ya da kendisi bir baba olabilir. Yani artık kendi hayatında da bir eşi olabilir. Mesela yaşadığı konfor alanından çıkmak, yer değiştirmek, taşınmak, böyle olmayı arzulamak, süpürge, yani hayatında ona fazlalık olan her ne varsa, ki bu birazcık sanki ailevi konular gibi, bunlardan özgürleşmek isteyen bir enerjide geldi. Belki de o yüzden işte kendi hayatıyla ilgili de yönünü bulmaya çalışan bir durumda olabilir. Aranızda eğer hiç böyle babaydı, işte babalıktı, öyle bir şey yoksa bu kişiler aslında sizin aranızdaki meseleyi belki de tamamen arındırıp dürüstçe size gelip sizinle belki konuşup size ciddi tekliflerle gelip aranızdaki sıkıntıları çözmek de istiyor olabilirler. Ve hayal ettiği yerde ve hayatta olma arzusu dediği için belki de sizinle, burada da kupa şövalyesi var, ciddi ciddi evlenmeyi düşünüyor olabilirler ve aranızda mesafeler varsa yer değişikliğine gidip sizin yanınıza taşınmak istiyor olabilirler. Yani şu anda aslında bu kişilerin kendileriyle ilgili bir dönüm noktası var gibi, kendi hayatlarına yönelik. Burada da ne demişti? Hayatında ciddi değişimlerin yaşanması ve hayal ettiği yerde veya hayatta olma arzusu. Hani bir takım değişiklikler var hayatında, bir takım belki de bitişler var. Ama ben daha çok sizinle ilgili bir bitiş yaşandıysa siz hala onun yanında mısınız, değil misiniz? Çünkü o olgunlaşmış. Yani burada Kelebek, Ebrahat ve Aziz ve Kupa Şövalyesi aslında olgun da bir ruhtan bahsetti. Ama onun kafasında ben değiştim, dönüştüm, olgunca kararlar alıyorum ve hayatımda fazla olan ne varsa onlardan kurtulup yanına gelmek istiyorum, senin yanına taşınmak istiyorum ya da hayal ettiğim bu uğurda duygusal adımlar atmak istiyorum. Ama biz bittik mi? Biz dost muyuz, değil miyiz? Seninle dertleşebilir miyiz?
Hani biz arayı düzeltebilir miyiz? Ben senin canını çok yaktım, hakkını ödeyebilir miyim gibi de bir durum alıyorum burada. Kalben bakar mısınız? Güneş, attart ve balık. Kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazanç, rızk. Yani öyle bir enerji yayıyorsunuz ki siz ona, siz bir dişli enerjiyseniz, değilseniz de eril enerjiler, lütfen bunu şöyle alın. Attart bu destedeki en güçlü kartlardan biridir Katina destesinin ve Güneş, balık ve Attart'ın birlikte gelmiş olması bu kişilerin hayatına müthiş bir şans etkisi getiriyorsunuz. Kısmetleri açılıyor, bir bolluk enerjilerine giriyor. Yani siz onun hayatında onun rızkını artıran, maddi kazançlarını belki de arttıran bir etki yaratıyor olabilirsiniz. Ya da o sizi gerçekten kısmeti olarak görüyor olabilir. Çok iyi, çok şefkatli ve merhametli biri olabilirsiniz. Onun kalbini ısıtıyorsunuz. Yani o sizinle canlanıyor, o sizden alıyor bu yaşam enerjisini ve onun duygusal enerjisini çok yükseltiyor gibisiniz. Duygusal olarak yani kalbi okuyoruz. Kalpte böyle bir kalp böyle bir dışarı vurdu sanki kendini. Ermiş, tattaret ve maske. Diyor ki burada, yani sen çok masumsun. Tattaret bana ciddiyet isteyen bir dişil enerjiyi anlatır. Çünkü tattaret evlilik ister. Ama masum bir enerjisi vardır. Bazen çok melankolik hallere de sokabilir kendini. Ama bu Tattaret'in burada masumiyeti ve maske. Yani kalbine maske takmış bir eril enerji var Tagral'daki gibi. Kendini göstermeyen sahte gülüşler ya da işte size farklı gösterip içten içe farklı şeyler yaşayan bir enerji de çıktı. Çünkü burada ermiş var. Yine bakın, ermiş de olgun bir ruhtur. Ama ermişin o olgunlaşma süreci kendini inzivaya çektiği, kendi içsel yolculuğuna aslında sürüklendiği, onun için neyin doğru, neyin önemli, neyin önemsiz, neyin değerli, neyin değersiz olduğunu anlamlandırdığı, kavradığı ve nasıl bir yoldan artık gitmem gerekiyor? Benim bu yoluma çıkan, bakın burada bir yılan var. Yoluma çıkan engeller, negatiflikler tam olarak nedir? Hani bunları aslında bulmaya çalıştığı, kendini gerçekten bulmaya çalıştığı, yönünü bulmaya çalıştığı bir durumda. Ama bunu maskeliyor, bunu göstermiyor ve bunu gerçekten hani masumiyetinizle sanki ona yaşatıyorsunuz. O kadar masum bir enerji yayıyorsunuz ki siz onu onun içine döndürmüşsünüz. Yani Tattaret ve Attart burada bana Yani güneş ermiş, ne diyeyim. Ama bunu maskeliyor. Yani siz bilmiyor olabilirsiniz ama onun hayatında çok değerli ve önemlisiniz. Onun kendini bulmasında etkilisiniz. Güvercin. Ve evet, kılıç beşlisi. Bir şekilde sizinle barışmanın yollarını aramak istiyor. Kalp mücadele etmek istiyor ama her ne mücadele olursa olsun burada mücadele edebilir. Rakipleri yenmek isteyebilir. Rakipleri haksız <laughs> yere de yenebilir. Ya da sizi manipüle edebilir. Bir şekilde sizinle barışmanın yollarını arayacak gibi görünüyor ve siz tekrar kazanmak istiyor gibi iyi niyetlerle yaklaşmak da istiyor aslında. Yani sizinle hayırlı haberler paylaşmak istiyor. Özellikle somut bir başlangıç enerjisi aldım burada. Yani sizinle tekrardan bir şeyleri başlatmanın bir yolunu bulmak istiyor. Kalben barışma isteği var. Bunu gösteremiyor olabilir. Çünkü ermiş var. Yani daha yeni yeni belki de pusulada olduğu için burada yeni yeni doğru yolu bulmaya, yön seçmeye ya da kendini bulmaya yönelik süreçlerden geçiyor olabilir. Peki ne yapmak istiyor? Urmia, Tagral'ın ruh eşidir Urmia. Urmia çok soğuk, çok donuk bir enerjidir. Urmia o kadar nasıl derler? Hani kan kustum, kızılcık şerbeti içtim vardır ya, öyle bir enerji. Hep susar. Aşkından susar. Söyleyecek çok şey olmasına rağmen susar. O yüzden burada çok sabır göstermiş olan, artık soğuk olan bir dişil enerjiden bahsediyor olabilirsiniz. Bu siz olabilirsiniz. Buradaki herhangi başka bir enerji açıkçası almıyorum ben. Tek bir dişil enerji alıyorum. Attart'ta, Tattaret'te, Urmia'da aynı dişil enerjiyi verdi şu ana kadar. Bazılarınızın olabilir belki üçüncü kişi enerjileri ama şu ana kadar öyle bir enerji bana geçmedi. Burada aslında planlar yapmaya çalışan, hani geleceğe yönelik planlar yapmaya çalışan birini aldım. Fakat sizin karşınıza Güçlü çıkmak istiyor. Aslan var burada. Hani kendine güveni böyle tam yerinde, cesarete gelmiş bir şekilde, olayları yönetebileceği bir şekilde sizin karşınıza çıkmak istiyor. Ama burada yine bir ikilem var. Yani sizin karşınıza ya nasıl çıkacağını bilmiyor. Öyle mi çıksam, böyle mi çıksam, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam. Burada da dost muyuz, düşman mıyız, dost muyuz, bitti mi, bitmedi mi diyordu. Burada da soğuk musun? Hani soğuksun, benim senin karşına çıkacak acaba gücüm var mı? Olayları yönetebilir miyim, yönetemez miyim? Gibi de şurada da tavşan var, sincap var, böyle ürkek de bir hali var gibi. Hani kendinde cesaretini bir an toplayıp sanki gelmek isteyen bir enerjide. Ama burada şöyle bir şey de alıyorum. Bu kişiler eğer mesafeleriniz varsa uzaklara dalıp dalıp sizi düşünüyor, sizden güç alıyor olabilirler. Yani siz ona çok soğuk olsanız da siz sustukça, siz içinize kapandıkça ya da siz ona soğuk davrandıkça olayları daha çok yönetmek istiyor gibi de bir durumları var. Pardon. Evet. Pardon arkadaşlar. Evet, olayları yönetmek istiyor diyorum. Kılıç Kralı diyor. Ne yapmak istiyor? Kılıç Kralı. Olayları gerçekten yönetmek istiyor olabilir. Çünkü çok üzgün. Yani kendi sıkıntıları da olabilir. Kendi sıkıntılarının içinde de boğuluyor olabilir. Ruhu daralıyor olabilir. Annem ısrarla beni arıyor. Niye arıyor bilmiyorum. Ruhunun daralması dert ve keder dedi. Yani ve hesse. Başkalarından kıskanıyor arkadaşlar. Burada da bir rakip enerjisi vardı zaten. Hani başkaları var mı hayatınızda bilmiyorum. Yoksa da başkalarına dostluk yapıyorsunuz, arkadaşlık yapıyorsunuz. Sizi arkadaşlarından bile kıskanıyor olabilir. O yüzden sizi kaybetme durumunda olan birisi var zaten. Hani burada kendince kurup kurup paranoyakça işte öyle miydi böyle miydi deyip kıskanıp da üzülenler de oluyor olabilir. Ama böyle artık dert ve keder onu sarmış gibi. O yüzden burada hani akıllı ve mantıklı hareket etmek istiyor. Bir mücadeleye de girecekse o mücadeleyi kazanmalı. O yüzden zihin enerjisi çalıştırıyor. Hani her şeyi ölçüyor, tartıyor olabilir. Sizi çok stalkluyor olabilir. Stalklarken gerçekten olmadık şeyleri kıskanıyor, üzülüyor olabilir. Ne yapacağını bilmiyor. Bir plan yapıyor, değiştiriyor, bir cesarete geliyor, sonra içine kapanıyor olabilir. Çok dengesiz. Bir bakıyorsunuz bir kararlılık var, bir bakıyorsunuz içine kapanan bir enerjisi var. Çok dengesiz. Bunu işte tagralla kapatmaya çalışıyor.
Evet, bu kartı da merak ettim demiştim. Para altılısı. Şöyle miydi kartlar? Evet. Şunu almıştım üstte. Para altılısı aslında bakın adalet kartı gibi kefeleri dengelemektir. Yani burada belki de o yüzden almam gerekiyordu bu kartı. Hani sizden özür dilemek için burada da değnek şövalyesi var. Burada da kupa şövalyesi var. Düşüncelerinde adım atmak olan birisi var. O yüzden burada ama bir ikilem var. Sürekli değnek ikilisi, kılıç ikilisi, para ikilisi. Hep bir ikilemi var. Yani aslında yıldız kartıyla çok istediği bir şeyin olması için dua etmiş bu kişiler. Belki de işte bir konuşalım, bir şeyler paylaşalım, bir alma verme dengesini tekrardan kuralım. Çünkü ben hani Bedes kartıyla ben bundan kurtulamıyorum diyen biri var. Hani konu her neyse aranızda adalet noktasında aranızda halledilmesi gereken konu her neyse bu onun dengesini de bozuyor. Belki de maddi konularda size geçmişte işte bir haksızlık da yapmış olabilir. Borcunu ödemesi gerekiyor olabilir. Borcunu ödeyemediği için karşınıza çıkamamış olabilir. Siz ona şans getirmişsinizdir. Bolluk bereket sizden akmıştır. Ama o dengeyi tutturamamış olabilir. Şimdi bunu düzeltmek istiyor olabilir. Borcunu ödemek istiyor olabilir. Yani şu anda şöyle bir şey var. Bir bağımlılık gibi bir halde sizden şans isteyen birisi var. Dua eden birisi var. Hakkaniyetli davranmak isteyen, gönlünüzü almak isteyen birisi var. Ama kendini doğru yansıtamayan bir enerjisi var. Hiç doğru yansıtamıyor. Yani kendini maskeliyor. Böyle bir ego, kibir gibi bu size yansıyor olabilir. Ama içten içe çok kıskanç ve siz sanki çok soğuksunuz. Sizinle konuşmak istese de siz acaba onunla konuşur musunuz? Bir an böyle bir cesarete geliyor. Sonra bir içine kapanıyor. O yüzden <laughs> ne diyeyim, buraya bir şey diyemedim. Allah yardımcısı olsun diyelim yani. Buraya Rumi bir şey söylesin. <laughs> Gerçekten bir şey diyemedim. Rumi bir şey söylesin bakalım ne diyecek. Şuradaki durumla. Kupaların şövalyesi. Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Yani iki tane kupa şövalyesi var. Burada duygusal olarak size gelmek isteyen, gerçekten duygularını dile getirmek isteyen, hislerinden bahsetmek isteyen, bugüne kadar hiç bana beni sevdiğini söylemedi diyorsanız, evet ben seni seviyorum demeye gelecek olan birisi var arkadaşlar. Yani iki tane ayrı desteden kupa şövalyesi ve Rumi'den çektik kartı. Hani iyilikle gelmek istiyor, kalıcı gelmek istiyor, sizinle olmak istiyor, size bir teklifle gelmek istiyor. Asıl meselesi bu ama çok karışık kendisi.
Sebat, siz çok güçlü olabilirsiniz. Gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır. Siz o kadar güçlüsünüzdür ki o da sizin karşınıza en az sizin kadar güçlü gelmek istiyor olabilir. Ama bu şey gibi değil. Yani şuradaki ego değil. Asıl meselesi zaten şu. Şunu kırması lazım. Bir egosu var çünkü bu kişilerin. Ama bunu kırması lazım. Kendi içindeki o güçten bahsediyoruz. Kendisini fethetmesi, kendisini bulması lazım. Ermiş ve pusula kartıyla da bu süreç sanki o süreç. Biraz olgunlaşacağı bir süreç. Sizden de açıkçası bu enerji ona akıyor. Attart, Güneş ve Ermiş burada. Hani siz de belki kendi pozitif enerjinizle ona kendi içindeki gerçek kudretin asıl önemli olduğunu öğretiyor olabilirsiniz. Burada siz çok güçlüsünüz. Bir kart daha alalım. Ve dinarların dokuzusu, yani burada kesinlikle siz belki de çok bağımsızsınız. Çok kendi kendinize yetebiliyorsunuz ama o yetemiyor. Onun sizin dostluğunuza, şefkatinize, sevginize, masumiyetinize, sesinize ihtiyacı var, sıcaklığınıza ihtiyacı var. O yüzden kendi kendine yetemiyor bu kişi. Size büyük bir hayranlık var. Size bir adım gelebilir. Bu hemen olmasa da hani bir ay içerisinde en geç bence adımlar alacak olabilirsiniz. Ve asaların üçlüsü, gelecek planlarını yapmış olan birinden bahsediyoruz burada. Artık gemisine binmiş geliyor yani bu kişiler. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Yani aşkı seçecek olan birisi var. Hani onun belki de bu işte egosal meselesinden çıkması için de artık aşkı seçmesi gerekiyor da olabilir. Pekala, aldım kabul ettim. Bugünkü enerjilerde böyle. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler. Aslında güzel bir enerji var burada ama çok karışık bir nasıl söyleyeyim, hani duygusal olarak da kendini, bakın maske var burada, duygusal olarak da kendini kapatan bir enerjisi var. Zihinsel olarak da burada bir eprahat var. Böyle bir stratejik hamleler yapmak istiyor. Ama her ne olursa olsun kupa şövalyelerini verdi Rumi de, tarot kartları da. Çok kıskanan, çok üzülen, sanki sizi kaybettiğini düşünen ama sizden kopamayan birini okuduk biz bugün. İnşallah size hakkaniyetli bir şekilde gelmenin yolunu bulacak gibi görünüyor. En azından duygularını size dile getirecek, size belki de işte özürler dileyecek olabilir. O yüzden burada çoğunluğunuz için bence en geç bir ay içerisinde bu kişilerden bir hamle bekleyin derim ben. Ayrıca 11. aydayız ve Adalet kartı 11 numaralı karttır. Belki de bu ay Bazılarınız gerçekten özürler alacak olabilirsiniz. Peki, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İletişim kurmak isterseniz 0501 336 0266 WhatsApp mesaj hattımızdan benimle iletişim kurabilirsiniz. Videoya beğenilerinizi, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.